Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. sınav sorularını çözeceğiz. Her ders olduğu gibi bu dersimizde de yazılılarımızın PDF'ini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikli olarak PDF'i indirip kendinizin çözmesi sizin için daha faydalı olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin başına doğruysa de, yanlışsa y koyunuz. Peygamber kavramı Türkçe'ye Farsçadan geçmiştir. Birinci cümlemiz doğrudur. Peygamber kavramı Türkçe'ye Farsçadan geçmiştir. Bununla ilgili dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü İslam dini Suudi Arabistan topraklarına geldiği için genel olarak peygamber kavramının Arapçadan Türkçe'ye geçtiği düşünülmektedir. Ama peygamber kavramı Arapça değil, Farsçadır. Peygamberlerin isimlerinin tamamı Kur'an'da geçmektedir. Yanlış. Kur'an-ı Kerim'de sadece 25 peygamberin ismi geçer. Bunların haricindeki peygamberlerin ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerden birincisi Hazreti Adem, sonuncusu ise Hazreti Muhammed'dir. Doğru, ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'dir. Son peygamber ise Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Eyüp iffeti ve affediciliği tanınmıştır. İffet demek namusu korumak, kötü alışkanlıklardan, kötü davranışlardan uzak durmak anlamına gelmektedir. Hazreti Eyüp iffeti ve affediciliğiyle tanınmamıştır. Hazreti Eyüp sabrıyla tanınmıştır. Başına gelen bütün zorluklara ve sıkıntılara sabretmiş, Allah'a ibadetini asla eksik etmemiştir. Bu yüzden bu cümlemiz yanlış olacak. İffeti ve affediciliğiyle tanınan peygamberimiz Hazreti Yusuf'tur. Peygamberler geçimlerini kendileri emek sarf edip çalışarak sağlamışlardır. Doğru. Mesela Hazreti Nuh marangozculuk yapmıştır. Hazreti Musa çobancılık yapmıştır. Hazreti Davud demircilik yapmıştır. Hazreti Muhammed de ticaretle uğraşmıştır. Aşağıdaki boşluklara verilen kavramlardan uygun olanları yazınız. İffet, namusu korumak, kötü davranışlardan uzak durmak, güzel ahlak sahibi olmak gibi anlamlara gelir. Mucize, peygamberlerin meydana getirmiş olduğu olağanüstü olaylara verilen isimdir. İsmet, peygamberlerin hatalardan ve günahlardan korunması demektir. Muhammedül Emin, Hazreti Muhammed peygamber olmadan önce Mekke'de bulunan cahiliye döneminde yaşayan insanların güvenilir Muhammed anlamında Hazreti Muhammed'e vermiş oldukları isimdir. Vahiy, Allah'ın peygamberleri aracılığıyla insanlara göndermiş olduğu mesajlarıdır. Hazreti Muhammed'e peygamber olmadan önce insanlar kendisine güvendiği için Muhammedül Emin ismini vermişlerdir. Birinci boşluğumuza Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed gelecek. Peygamberlerin nokta nokta sıfatı onların günahlardan ve hatalardan korunması anlamına gelir. İsmet sıfatı peygamberlerin hatalardan ve günahlardan korunması anlamına gelmektedir. Peygamberler peygamberliklerini ispat etmek ve inanmayanların inanmasını sağlamak amacıyla çeşitli mucizeler gerçekleştirmiştir. Tabi bunları peygamberler değil Allah gerçekleştirmiş, peygamberler sadece aracı olmuştur. Peygamberler Allah'tan aldıkları vahyi insanlara bildirmekle, yani tebliğ etmekle görevlendirilmişlerdir. Hz. Yusuf namusunu ve ahlakını korumasından dolayı iffetiyle insanlara örnek olmuştur. Boşluklarımıza sırasıyla gelmesi gereken kavramlar bu şekilde. Peygamberlerin toplam 5 tane sıfatı vardır. Bunlardan birincisi sıdk, doğru sözlü ve dürüst olmaları. İkincisi emanet, güvenilir olmaları. Üçüncüsü fetanet, akıllı ve zeki olmaları. Dördüncüsü ismet, hatalardan ve günahlardan korunmuş olmaları. Beşincisi ise tebliğ, Allah'tan almış oldukları vahiyi olduğu gibi hiçbir ilave veya çıkarma yapmadan insanlara bildirmeleridir. Tabloda verilen kavramları eşleştiriniz. Hz. Musa. Hz. Musa'ya Tevrat isimli kutsal kitap gönderilmiştir. Tevrat insanlığa gönderilen ilk kutsal kitaptır. Hz. İsa kendisine İncil isimli ilahi kitap gönderilmiştir. Hz. Davud Zebur'un gönderilmiş olduğu peygamberdir. Hz. Şit kendisine 50 sayfadan oluşan suhuf gönderilmiştir. Hz. İdris'e de 30 sayfalık suhuf gönderilmiştir. Biz kutsal metinleri iki kısma ayırıyoruz. Kutsal metinler. Bunlardan birinci kısım suhuf adını verdiğimiz sayfalar. İkinci kısım ise ilahi kitaplar. İlahi kitaplara insanlar için değerli olmasından dolayı, insanlar için kutsal olmasından dolayı kutsal kitaplar ismi de verilmektedir. Bir de gökten indiğine inanılan anlamında semavi kitaplar denmektedir. Aşağıda verilen soruları kısaca cevaplayınız. 1. Allah'ın peygamberleri insanlar arasından seçmesinin sebeplerini maddeler halinde yazınız. Öncelikli olarak peygamberlerin insanlar arasından seçilmesinin en önemli nedenlerinden biri, insanların akıl ve irade sahibi varlıklar olmasından dolayıdır. Çünkü peygamberler kendilerine verilen görevleri yerine getirirken insanları ikna edebilmeli, onlara örnek olabilmeleri ve onlara dini ilkeleri açıklayabilmeleri gerekmektedir. Bunları da yalnızca akıl ve irade sahibi varlık yerine getirebilir. Daha sonrasında insanlara örnek olabilmek amacıyla peygamberler insanlar arasından seçilmiştir. Diğer bir neden insanların itiraz edememesi için. Eğer peygamberler insanlar arasından değil de melekler veya cinler arasından seçilmiş olsalardı, onlar melek, bunlar cin ama ben insanım deyip itiraz edebilirlerdi. Bir diğer neden de peygamberlerin dinin anlaşılmayan kısımlarını insanlara açıklaması için, insanlara açıklaması ve yaşayarak göstermesi için insanlardan seçilmiştir. 2. Peygamberleri diğer insanlardan ayıran temel özellikleri nedir? Peygamberleri diğer insanlardan ayıran iki tane temel özelliği vardır. Bunlardan birincisi ismet, yani hatalardan ve günahlardan korunmuş olmaları. Günahlardan korunmuş olmaları. İkincisi tebliğ. Tebliğ, yani Allah'tan vahiy alıp insanlara bu vahiyleri iletmeleri. Peygamberleri insanlardan ayıran en temel iki özellik bunlardır. Verilen testleri cevaplayınız. 1. Verilen ayetten aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Her millet için mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur. Buradaki uyarıcı peygamber anlamına gelmektedir. Allah evrene mükemmel bir düzen koymuştur. Allah'ın evrene koymuş olduğu mükemmel düzenden bahsedilmemiştir. Bazı topluluklara peygamber gönderilmiştir. Yanlış, ulaşılamaz. Çünkü burada her millete, yani her topluluğa bir peygamber gönderildiği ifade edilmektedir. Uyarıcıların görevi mucize sergilemektir. Peygamberlerin görevlerinden bahsedilmemiştir. Her topluma en az bir peygamber gönderilmiştir. Her millet için mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur ayetinin karşılığıdır. Dolayısıyla B şıkkına ulaşabiliriz. 2. Altı çizili ifadeyle peygamberlerin hangi özelliği vurgulanmıştır? Peygamberlerin toplam 5 tane özelliği vardı. Bunlar sıdk, emanet, fetanet, ismet ve tebliğ. Sıdk, peygamberlerin doğru sözlü ve dürüst olması, emanet peygamberlerin güvenilir olması, fetanet peygamberlerin akıllı ve zeki olması, İsmet peygamberlerin hatalardan ve günahlardan korunmuş olması, tebliğ ise peygamberlerin Allah'tan almış oldukları vahiy olduğu gibi insanlara iletmeleri.
Kitapta İbrahim'i de an. Zira o sıdkı bütün bir kimse, bir peygamberdi. Peygamberlerin sıdk sıfatı yani doğru sözlü olmaları vurgulanmıştır. Peygamberlerin güvenilir olmaları emanet, hatasız ve günahsız olmaları ismet, akıllı ve zeki olmaları fetanet sıfatını ifade eder. 3. Verilen tablodaki eşleştirmelerin doğru olması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekmektedir? Hz. Musa, Tevrat, doğru bir eşleştirme yapılmıştır. Hz. Musa'ya Tevrat isimli ilahi kitap gönderilmiştir. Hz. Davud, İncil, yanlış bir eşleştirme yapılmıştır. Çünkü Hz. Davud'a Zebur gönderilmiştir. Hz. İsa, Zebur, yanlış bir eşleştirme. Hz. İsa'ya İncil isimli ilahi kitap gönderilmiştir. Zebur Hz. Davud'a gönderilmiştir. Hz. Muhammed, Kur'an-ı Kerim, doğru bir eşleştirme yapılmıştır. Son peygamber ve son ilahi kitap. Dolayısıyla 2 ve 3'ün yer değiştirmesi gerekmektedir. Hz. Davud'a Zebur, Hz. İsa'ya İncil isimli ilahi kitap gönderilmiştir. 4. Verilen bilmecede hangi peygamber vurgulanmaktadır? Ondan önce basmadı kimse bastığı yere. Kimse gelip bakmadı onun baktığı yere. Yani ilk defa yeryüzüne adım atan ve ilk defa etrafa bakan kişi. Dolayısıyla ilk insan ve ilk peygamber yani Hazreti Adem vurgulanmaktadır. Aşağıda verilen kavramlardan hangisi peygamber kavramının sözlük anlamları içerisinde yer almaz? Resul, Risalet ve nübüvvet yer almaktadır. Resul kendisine kitap verilen peygamber demektir. Risalet peygamberlik görevi demektir. Nübüvvet ise peygamberlik makamı demektir. Ama semavi gökten indiğine inanılan demektir. Gökten indiğine inanılan demektir. İlahi kitapların diğer ismidir. Dolayısıyla D yer almaz. 6. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin görevlerinden biri değildir? Allah'tan aldıkları vahiy insanlara bildirmek, yani tebliğ görevi. Dolayısıyla A şıkkı görevlerinden biridir. İnsanlara örnek olmak görevlerinden biridir ki zaten peygamberlerin insanlar arasından seçilmesinin en önemli nedeni insanlara örnek olmasını sağlamaktır. İnsanlara vahiy açıklamak görevlerinden bir tanesidir. Çünkü yeni gelen bir mesajı insanlar anlamayabilir. Peygamberler de insanların anlamadığı noktada onlara destek olup o mesajları açıklamışlardır. Mucizeler ortaya koymak, mucizeler ortaya koymak peygamberlerin görevlerinden biri değildir. Mucizeler Allah tarafından ortaya konulur, peygamberler sadece aracıdır. Bu yüzden C şıkkı yanlış cevabımız olacak. 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinin 1. dönem 1. yazılı soruların cevapları bu şekilde. Hepinize başarılar diliyorum.